Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuş boyama açıyoruz.
Kuş evi değil mi Beren?
Evet, kuş evi.
<laughs> Merhaba arkadaşlar. Bugün biz Beren'le kuş evi aldık.
Evet.
Oyuncakçıda. Bizim daha önceki videolarımızı izlemişsinizdir.
Hatta evet, onu da şuradan bulabilirsiniz.
Yukarıdan bulabilirsiniz. Kuş evi aldık. Bu kuş evini ne yapmak için aldık Berencim? Bu balkonumuza bizim arkadaşlar camımızın önüne çok kuşlar geliyor.
Camımızı, demirleri.
Şimdi ilk önce bir tane aldık, deneyeceğiz. Eğer kuşlar bunun içine girip dururlarsa bundan sonra birkaç tane daha alacağız.
Evet. iki üç tane, dört beş tane.
Aynen. Hatta kışa doğru daha çok alırız.
Aynen.
Çünkü kışın kuşlar üşüdüğü için, yuva bulamadıkları için o zaman daha çok alırız ve boyarız diye düşündük. Hadi o zaman bu şimdi bize tahta olarak geldi. Ahşap olarak arkadaşlar aldık.
Aşağı, evet.
Bunu biz boyayacağız Beren'le bakalım. Hadi Beren'cim geçelim o zaman.
Tamam, açıyorum.
Aç bakalım kutusunu. Heyecanlı mısın bu arada?
Çok.
Beren kuşları çok sevdiği için arkadaşlar onları, hayvanları özellikle çok seviyor.
Hayvanlara bayılıyorum.
Yani tek kuşları değil. Hatta geçen gün ne yapmıştın? Ayakkabı kutusundan kedi yuvası yapmıştın değil mi Beren?
Aynen.
Kedi yuvası yapmıştı. Beren çok seviyor arkadaşlar. Hayvanları sevmek çok güzel bir duygu. Evimizde biraz büyük olduğunda biz de tabii ki hayvan alacağız.
Wow.
Daha doğrusu sahipleneceğiz. Evet, nasılmış bu şekilde?
Aa, boyalar bunlar.
Aa, onlarla boyayacağız.
Evet.
Pastel boya gibi bakayım.
Aynen.
Ha, pastel boya gibi Beren bu.
Çok uzun süre.
Ha, normal şey sulu boya gibi bir şey çıkmadı.
Aynen.
Kalem boya gibi. Pastel boya çıktı. Evet, böyle parçalar var.
Bir sürü. Bakın şu kapı parçası. Şu da kapının böyle arkası.
Evet, öne. Evet, önlü arkalı o. Ona göre boyayacağız. Başka var mı? Yok.
Yok.
Onu aşağıya alalım istersen ya da önünde dursun, sana e, renklerini gör- görmüş olursun.
Yok, kafama göre boyayacağım.
Ha, kafana göre mi? Tamamdır o zaman. Hadi boyamaya geçiyoruz biz o zaman.
İlk ben kapıyı boyayacağım.
Tamam. Hadi boya bakalım anneciğim. Renklerde de hangi renkler varmış? Aç bakalım anneciğim. Bakalım hangi renkler var. İlk defa böyle boya gördüm ha. Ahşapların içinden genelde sulu çıkıyor ya.
Aynen. Aynen.
Mavi, pembe, siyah, sarı, mor ve kırmızı.
Mavi, siyah, sarı, mor ve kırmızı.
Tamamdır. Hadi bakalım şu poşeti de kenara alalım.
Şöyle şimdi.
Bir renge boya. Her bir tahtayı bence bir renge boya anneciğim.
Evet evet. Ama yetecek mi? Şunu şöyle yapalım diyelim.
Hayır, yeter bence.
Bence bakalım sayalım.
Evet, bence yeter diye düşünüyorum.
Çünkü renkli renkli.
Hayır, tahtayı say ilk önce sen. Tahtayı. Altı tane rengin var. Kaç tane parça var? Say bakalım.
üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
sekiz. İki tanesini de aynı renge boyarız.
Evet.
Tamam. Sıkıntı olmaz.
Arkasıyla önü aynı renk boyarım.
Tamamdır. Hadi boyam- boyamaya başla bakalım. Güzel bir şekilde. Bakalım anneciğim, onun önü arkası fark ediyor mu?
Yok.
Fark etmiyor. Tamam. Herhangi bir tarafını boyayabilirsin. Herhangi bir tarafını boyuyor.
İlk mor, maviden baş.
Mavi. Ön giriş mavi mi olacak? Tamam. Giriş kapısını biz mavi renge boyuyoruz. Yani şu turuncu gördüğünüz ön taraftaki yer bizim de mavi olacak. Tabii ki en son yapılışını falan size göstermiş olacağız.
Tabii bunu kurutmayacağız biz. Çünkü kendiliğinden kurur.
Evet, pastel boya olduğu için kurutmak yok. Sanırım ahşap, artık ahşapların içinde böyle e, renkler çıkıyor BEREN.
Aynen. Biz de öğrenmiş olalım.
Aynen aynen. Daha önce biz cam boyama falan yaptık ya, taş boyama, cam boyama.
Aynen.
Onların içinde hep deniz kabuğu boyama.
Deniz kabuğu boyama.
Hep onların içinde.
Hatta onları akrabıma da attık biz.
Evet, akvaryumun içinde de var, akvaryumumuzun içinde.
Şöyle büyük olan bulmuştum.
Evet.
Onu oraya koydum ben falan.
Ama ilk defa böyle boyamayla karşılaştık.
Evet.
Hadi bakalım güzelce boyayalım. Ondan sonra kuşları içinde camın önüne koyalım bu kafese.
Bu arada bunun içine boyamamıza hiç gerek yok.
Evet, iç tarafını boyamamıza gerek yok. Sadece yüzünü boyamamız yeterli olur.
Aynen.
Evet, BEREN devam ediyor.
Belki bir bakmışız camın önünde böyle büyük bir papağan girmiş içine.
Ay inşallah BEREN.
Aynen.
<laughs> Biraz zor ihtimal ama inşallah güzel bir kuş da gelir. Biz de besleriz onu.
Evet. Yem koyarız içine, kuş yemi.
Aynen.
Su koyarız. Kış, özellikle kış günleri.
Evet, kış günleri için. BEREN boyamaya devam ediyor.
Özellikle böyle büyük yapmışlar ki bitmesin çabuk çabuk diye.
Aynen. Bence de büyük kalem yapmışlar.
Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a pig, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald Had a farm, E I E I O. And on his farm he had a dog, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere a. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had a cow, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I
Evet, bayağı boyadık değil mi Beren?
Evet.
Son kaç tane kaldı?
Son iki tane. Bir bunun altında bir de buranın yanında.
Evet, son Evet, son iki tane kaldı. Çok az kaldı. Sonra kuş yuvamızı kurmuş olacağız. Renkler de süper oldu arkadaşlar. Bakar mısınız?
Aynen. Laci bunu biz siyah zannetmiştik su rengi.
Evet, lacivert çıktı değil mi?
Lacivert çıktı.
Evet, çok güzel.
Mavi. Sonra burada morumuz var.
Kırmızı, pembe.
Kırmızı bir de pembe.
Evet, çok güzel. Hadi diğer ikisini de boyamaya devam ediyoruz o zaman. Hadi boyamaya başla bakalım anneciğim.
Tamam.
Şimdi hangi renki boyayacaksın?
Hmm, mor.
Mor. Hadi boya bakalım mora. Evet. Çok güzel boyuyorsun bu arada anneciğim. Acaba nasıl bir şey ortaya çıkacak? Ben çok sabırsızlandım şu an.
Hı.
Nasıl yapacağız? Nasıl olacak? İçine kuşlar gelecek mi?
Evet, düşünsenize arkadaşlar, böyle büyük bir iki tane anne ve baba papağan gelmiş, içine yumurtalarını bırakmış.
Süper. İnşallah. Beren'in hayali tabii ki şu an bunlar.
Evet.
Hadi bakalım.
Bitirdik.
Bitirdik mi BEREN? Evet, BEREN yoruldu. Biraz da ben yardım ettim arkadaşlar.
Evet.
Masanın haline bakın tabii ki. Ellerimiz de battı.
Pastel falan ben tabii yıkadım.
Evet, ellerimiz de battı. Şu an bütün hepsini boyadık.
Pastel boyaları falan kırıldı.
Gördüğünüz gibi hepsini rengarenk boyadık.
Evet.
Kurulma aşamasına geçelim mi?
E, olur.
Hadi bakalım şimdi bunları kuralım o zaman. Evet arkadaşlar, biz kuş yuvamızı yaptık gördüğünüz gibi. Kuş yuvamız rengarenk oldu.
Evet.
Evet Berencim, ellerine sağlık.
Çok güzel oldu.
Çok güzel olmuş anneciğim.
Burada böyle konaklama yerleri de var.
Evet, oraya basacaklar. İster dururlar, ister içeri girerler.
Evet.
Çok güzel oldu arkadaşlar.
Evet, çok güzel.
Şimdi biz bunu balkona da koyacağız. Hadi o zaman görüşürüz arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Bay bay.
Hoşça kalın. Bay bay.